Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün artık hamilelik bitti, doğum sonrası neler yapabiliriz? Bununla ilgili çok soru var. Evet, kanalımda birçok video var aslında doğum sonrasına ama daha spesifik olsun diye hem normal doğum için hem de sezaryen doğum sonrası neler yapabilirsiniz? Nasıl karın kasımızı güçlendiririz? Hangi ayda ne kadar sürede spor yaparız? Bununla ilgili kısa bir video hazırladım. Bunu mutlaka izleyin. Bu videoyu izlemeden de başlamayın egzersizlere. Öncelikle normal doğumda tabii ki doktorunuzun onayıyla alt tarafta dikiş olabilir. O dikişlerin süresi, iyileşme süresi de çok önemli. iki dört hafta arasında öncelikle iki hafta sonrasında yürüyüşlere başlayabilirsiniz. Normal doğum için bahsediyorum. Tabii ki spor geçmişiniz, önceden yaptıklarınız, bunlar çok çok önemli. Ben genel olarak burada söylüyorum. Spor geçmişi çok önemli. Bunu birinci madde olarak e, kenara koyuyorum. E, ikinci olarak da ikinci haftada yürüyüşlere yavaş yavaş, yani daha önce spor yapmadıysanız bile mutlaka yürüyüş yapıyorsunuzdur zaten. İkinci haftada yürüyüşlere başlayabilirsiniz. Bana çok soru geliyor. Ne zaman başlayayım, nasıl yapabilirim, nasıl olabilir? Tabii kişiden kişiye dediğim gibi değişiyor bu. Herkese tek tek cevap vermeye de çalışıyorum bununla ilgili. Biz burada aslında bizim burada amacımız sizleri bir an önce normal hayata sürdür, normal hayat sürdürebilmenizi sağlamak ve egzersizlerle kaslarımızı güçlendirip ileride oluşabilecek yaralanmalara, sakatlanmalara engellemek. Bu yüzden bir an önce sağlıklı bir şekilde egzersizlere başlamanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle normal doğumdan bahsedeceğim. Normal doğumda dediğim gibi ikinci hafta yürüyüşlere başlıyoruz. Üçüncü veya dördüncü hafta artık ufak ufak egzersizlere başlıyoruz. Nasıl egzersizler yapacağız? Bu programda var. Özellikle bu online paketleri bunun için hazırladım aslında. Nereden başlamalısınız? Nasıl başlamalısınız? Hangi videoyla başlamalısınız? Burada sürecimiz çok önemli. Ben öncelikle normal doğumda dördüncü hafta, üç veya dördüncü haftada artık vücut çalışmaya başlıyor. Ufak ufak hamilelik sonrası neler çalışabiliriz? Hangi bölgelerimizi çalışabiliriz? Onunla ilgili egzersizler hazırladım. Bunları sizlerle paylaşacağım en kısa zamanda. Şimdi sezaryandan bahsetmek istiyorum. Sezaryen çok çok önemli. Dediğim gibi kişiden kişiye iyileşme süresine göre değişiyor aslında. Sezaryanda önceliğimiz tabii ki dikişlerimizin iyileşmesi. Sadece üstteki dikişler değil, yedi katman dikiliyor. Yani alt iç dikişler çok çok önemli. Aslında doktorumuz bunlara çok, buna çok dikkat ediyor. Yani siz dışarıdan görüyorsunuz, aa kapandı, her şey normal, ben yapabilirim. Öyle değil maalesef. İçeriden bir yırtık, bir açılma, bir gerginlik, özellikle kası zorladığınızda bir şey olduğunda bu sefer iç kanamaya kadar yol açabiliyor. Tekrar dikişleriniz açılıp tekrar dikilebiliyor ve bu çok zorlu bir süreç. Bunu yaşayan birçok insan var benim çevremde, duydum ve gerçekten üzülüyorum bu duruma. Bunun için neler yapabiliriz? Sezaryen dönemi daha önemli tabii ki.
Çünkü bir ameliyat geçiriyorsunuz bebeğinizi kucağınıza alırken. Şimdi bebeğimizi aldıktan sonra tabii ki hamilelikte egzersiz yapanlar, yorumlardan da okuyorsunuz, inanılmaz çabuk toparlanıyorlar. İki gün sonra günlük işlerini yapmaya başlıyorlar. Tabii ki burada hoplaya zıplaya değil ama yine de tabii bir ameliyat geçiriyorsunuz ve iki gün sonra ayağa kalkıyorsunuz. Bu egzersizler sayesinde kaslarınızın güçlenmesi ve sizin hamilelikte ne kadar egzersiz yaptığınız, ne kadar iradeli olduğunuzla ilgili. Çünkü biz burada özellikle ben hamilelere hep egzersiz yapın, kaslarınızı çalıştırın. Özellikle üst bölgeyi çalıştırın. Çünkü bebeğimiz için çok çok önemli. Bebeğimizi kucağımızda saatlerce taşıyoruz. Saatlerce. Ben de bunu yaşadım. Gerçekten çok meşakkatli bir süreç. Bu süreci yaşarken neleri dikkate almalıyız? Kollarımız çok güçlü olmalı. Sırtımızı güçlendirmeliyiz. Hamilelikte hep buna önem verdim. Evet, kalça basen önemli, bacaklar önemli çünkü çok çabuk kalınlaşıyor ve yağ bağlıyor. Orayı da kontrol altına aldık. Şimdiki süreçte sezaryanda egzersiz, karın egzersizlerine tabii ki çok hafif başlıyoruz. Hemen birden işte yoğun karın egzersizleriyle, çünkü görüntüyü görüyorsunuz, aman tanrım diyorsun, ben bunu nasıl yaptım, işte karnım çok büyüdü, hamile gibiyim. Birçok kişi bunu söylüyor. Hiç endişelenmeyin. Vücut, iç organlar yavaş yavaş yerine oturdukça karnınız da toparlanacak. Öncelik yediklerinize dikkat edeceksiniz. İkinci olarak egzersizinizi düzenli yapacaksınız. Ve emzirme dönemindeyseniz, emziriyorsanız ki bu çok çok iyi. Metabolizmayı inanılmaz hızlandırır. Kardiyo egzersizleri, spor, yürüyüş, herhangi bir egzersiz yaptığınızda çarpı iki yanar vücut. Yani metabolizmanız daha hızlı çalışır. Emzirme bu dönemde çok çok önemli. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Emzirmenin çok zor olduğunu işte yapmak istemeyen anneler de var. Emzirmek annelik kadar kutsal. Buna çok dikkat edin lütfen. Bebeğinizi mümkün olduğunca emzirin. Sizinle bağ kurmasını sağlayın. Sezaryanda da kendinizi iyi hissetmeniz dediğim gibi önemli. Dikişlerin tamamen iyileşmesi önemli ve yürüyüşler. Siz de dördüncü haftadan sonra yürüyüşlere başlayabilirsiniz. Dediğim gibi yine genele söylüyorum. Dördüncü hafta yürüyüşler, sonrasında birkaç hafta sonra yani altıncı haftada egzersizlere başlayabilirsiniz. Nasıl başlayacaksınız? Yine benimle tabii ki kontrollü bir şekilde sezaryanda nasıl egzersiz yapmalıyız? Çünkü orada bir kesik var. Normal doğumda böyle bir kesi olmadığı için karın kasımızı ufak ufak toparlıyoruz. Ama burada kesilen bir kas var. O kas tabii ki yerine gelmeyeceği için biz oradaki kas, kasları öncelikle uyarıyoruz. Uyardıktan sonra egzersizlerimize başlıyoruz ve yoğunluğunu, şiddetini ona göre arttırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta dikişlerimizin iyileşmesi. Yürüyüşlerinizi yine yapabilirsiniz ama dediğim gibi üç ve dördüncü haftadan sonra başlamanız çok daha faydalı olur. E, yürüyüşlerden sonra vücut artık böyle ufak ufak hareketlenmeye alıştıktan sonra her şey bebekler gibi düşünün.
Önce yuvarlanıyorlar, ondan sonra emekliyorlar, sonrasında yürüyorlar ve sonrasında koşuyorlar. Bizler de öyle olmalıyız. Bir an önce hemen karnımı eritip deyip, eriteceğim deyip yoğun karın egzersizleriyle başlamıyoruz. Öncelikle yavaş yavaş kendimizi bir kontrol ederek, bir hissederek, evet zorlanacağız, kolay değil ama zorlanırken güçleneceğiz. Bunu unutmayın. Burada şimdi dikkat etmemiz gereken, normal egzersizlerde mutlaka ve mutlaka çok süreyi uzatmıyorsunuz. Yoğun programlarla karın çalışmıyoruz. Tamamen bölgeleri çalıştırıyoruz. Tüm bölgelerimizi çalıştıracağız. Buna çok dikkat edin. Öncelikle bu konuşmayı yaptım ki herkes e, izlesin. Çünkü bunu çok soruyorsunuz ve çok soru geliyor bununla ilgili. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Dikkat etmeniz gereken noktaları söyledim. Artık top sizde. Doğum sonrası çalışmaya devam ediyoruz. Tabii ki bırakmıyoruz asla. Bebeğimizle çalışıyoruz. Bebeğimiz etrafta geziniyor. Altını değiştir, emzirdiniz, altını değiştirdiniz. Ya o uyurken ya da işte e, oyun oynarken kendi kendine. O arada siz yarım saat, yirmi dakika egzersizleri yaptığınızda hem kendinizi çok iyi hissedeceksiniz hem de kendiniz için iyi bir şey yapacaksınız. Buna çok e, önem verin lütfen. Biz kadınlar öncelikle evet her şeyimiz bebeğimiz doğduktan sonra bebeğimiz, çocuğumuz, benim için de aynı şey geçerli. Öncelik çocuklarım. Ama kendimize de vakit ayırmalıyız. Kendimizi iyi hissetmek için, kendimizi güzel hissetmek için mutlaka ve mutlaka kendimize vakit ayıralım. Bu kitap okumak olur, televizyon izlemek olur. Yapmayı sevdiğiniz ne varsa, arkadaşınızla sohbet etmek olur, bir komşunuza gidip bir kahve içmek olur. Yarım saat de olsa spora ne kadar vakit ayırıyorsanız kendi özelinize de vakit ayırın. Bu da tavsiyem olsun sizlere. Çünkü tecrübe konuşuyor. Ben de zamanında çok kapandım, çocuklarla birlikte yoğunlaştım. Ama sonrasında gördüm ki hep kendimden veriyorum. O yüzden sizler de bu konuda dikkat edin lütfen. Öncelikle kendiniz, siz ne kadar mutluysanız bebeğiniz, çocuğunuz da o kadar mutlu. Bunu hiç unutmayın. Kendinize iyi bakın. Egzersizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.